Yani akaryakıt zamları sonuçta alacağız. Yani mecburuz. Öyle söyleyeyim.
Birazdan 3.30 civarında motorine zam gelecek. Benzine de 1,5
Hiç haberim yoktu biliyor musun?
Haberiniz yok.
Hiç yoktu.
Vallahi ne düşünelim, ne yapacağımızı şaşırdık. İyi bir şey değil bu gidişat da. Allah'tan.
Birazdan motorine de zam gelecek. 3.30 kuruş.
Ya bunu bir sefer zam yapsınlar, bir daha yapmasınlar ya. Bir sefer zam yapsınlar. Belli bir fiyata getirsinler. Bir daha da yapmasınlar. Yani bu böyle her gün benzine, mazota zam gelecek diye insanların beklemesine gerek yok. Bir kere yapsınlar zammı. Veya dolar olarak yapsınlar, bir kere yapsınlar.
Üzülüyoruz. Yani ciddi bir şekilde üzülüyoruz. Keşke böyle olmasa. Alıştırılmak da istemiyoruz. Hayırlısı olsun hakkımızda. <laughs> Gecenin bu vaktinde son yarım saatimiz benzin alıyoruz. Zamdan etkilenme ya da ne kadar neyi kurtarabilirsek. Ne yazık ki.
Şimdi onun için hemen geldim. Etkilenmemek için geldim. Ne düşünüyorsunuz? Ne diyeyim, ithal ediyoruz yani, yapacak bir şey yok şu anda.
Zamlardan yeni haberimiz oldu. Olmasaydı tabii ki daha iyi olurdu ama ne yapalım? Başa gelmiş, çekeceğiz.
Çok yazık gerçekten yani. Şu sırayı görüyorsun yani halini. Habire zam geliyor sürekli. Ekonomimizin de durumu belli zaten. Bir şey diyemiyorum.
Ne olsa daha iyi olurdu peki?
Ama güzel bir indirim olsa iyi olurdu ya. Yani yetmiyor şu an. Aldığımız yakıt en 3-4 litre anca yakıt alabiliyoruz abi.
Ne kadarlık alacaksın?
Abi 2-3 litre anca alacağız yani.
Yani vatandaş olarak artık bir şey düşünemiyoruz. Gerçekten mağdur durumdayız yani. Artık hani alıştık diyelim ya. Alıştık hani. Artık yani zam olduğunu size öğrendim yani, öyle söyleyeyim size.
Her şey zamlanıyor kardeşim zaten yani. Alıştık.
Bir yarım saat sonra motoruna 3
Biliyorum işte, onun için ben de eksiği tamamlamaya geldim. Tabii yani çok kötü.
Sizce çözümü nedir bunun?
Vallahi benim aklımda bir çözüm var ama söylersem hapse atarlar. Onun için söylemeyeceğim.
Harika. Son anda bir baktım, tabelanın değiştiğini gördüm. Olayı algılamaya çalışıyorum. Ne oldu acaba? Gergin bekleyiş 30-40 saniye bekledik ve 55-56'larda bir rakam gördük. İnanamıyorum. Eskiden tabii ki bir tabir vardı. 50 liralık mı alacağız hep? Artık o tabir de bitti. 55 liralık mı alacağız? 55.56, 52.16 oldu. Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyım. Bugün sabaha kadar yatamam herhalde.